Merhaba sevgili balıklar, yükseleni veya kuzey ay düğümü balık olanlar. Geride bırakmak üzere olduğumuz 2020 hepimizin hayatında unutulmaz bir yıl oldu. O nedenle hepimiz 2021'e dair büyük umutlar ve beklentiler içerisindeyiz. Bu videomuzda 2021 ile gelecek olan enerjilerin ve gökyüzü görünümlerinin burçlar için neler getireceğini değerlendireceğiz. Yeni yılın herkese sağlık, mutluluk ve güzellikler getirmesi dileğiyle yorumlarımıza başlıyoruz. Sevgili balıklar, 2021 yılı sizin için psikolojik anlamda ciddi bir farkındalık ve değişim dönüşüm yılı olacak. Jüpiter ve Satürn'ün yıl boyunca 12. evinizde olması, aynı zamanda ikinci yöneticiniz olan Neptün'ün de burcunuzdaki uzun soluklu yolculuğuna devam ediyor olması, zihinsel karışıklık ve dağınıklık yaşamanıza, zaman zaman da birçok konuyla ilgili boş vermişlik hissine kapılmanıza neden olabilecek. Bu sürecin iç dünyanız açısından gerekli olduğunu bilmeli ve bu şekilde hissettiğinizde kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. Kendinizi fazla sıkışmış ve zor durumda hissettiğinizde yakınlarınızdan yardım istemekten çekinmemelisiniz. 2021 boyunca karşılıksız yardım faaliyetlerinde bulunmanız, bütünün hayrına olacak oluşumlarda yer almanız bu enerjileri dengeleyecektir. Öte yandan sağlık sektöründe veyahut sosyal hizmet alanlarında çalışan kişiler ise bu süreçte daha rahat olacaktır. Sevgili balıklar, Uranüs 2021 boyunca 3. evinizde ilerlemeye devam ediyor olacak. Uranüs sizden iletişim tarzınızı değiştirmenizi, kardeşleriniz ve yakın çevrenizle ilişkilerinizi sil baştan düzenlemenizi istiyor. Bu konularda artık değişimin kaçınılmaz olduğunu bilmelisiniz. Genelde bir sorunla karşılaştığınızda sorunu çözmek yerine akışı bırakıp kaderci bir yaklaşım sergileme eğilimindesinizdir. Ancak artık Uranüs ya bu sorunu tam anlamıyla çözmenizi ya da bir daha eskisi gibi olmayacak şekilde ilişkiyi sonlandırmanızı istiyor. Belki de yaşadığınız çevreyi de gönüllü olarak değiştirmeniz veya taşınmanız gerekebilecek. Bunu yapmayı başarabilirseniz 2022 ve 2023 sizin açınızdan eşsiz güzellikte yıllar olacaktır. Büyük kavuşum olarak bilinen Jüpiter ve Satürn kavuşumu 20 yılda bir gerçekleşen bir döngüye sahiptir.
Ancak 21 Aralık'ta 0 derece Kova'da gerçekleşecek olan Satürn-Jüpiter kavuşumunun ayrı bir önem taşıdığını vurgulamak istiyoruz. Çünkü bu iki büyük ve önemli gezegenin bu derecede ve burçta gerçekleşen en son kavuşumları yüzyıllar önce olmuştu. Dolayısıyla bu önemli gökyüzü olayıyla beraber hepimizin yaşamında çok ciddi boyutlarda değişimler olacağını söylemek mümkün. Bu değişimler hem bireysel hem de küresel ölçekte bizleri etkileyecektir. 21 Aralık'ta gerçekleşecek olan Satürn-Jüpiter kavuşumunun dünya ve halk kitleleri üzerinde yaratacağı etkileri anlattığımız videomuzu yeniden izleyebilirsiniz. Bu videomuzda Satürn-Jüpiter kavuşumunun bireysel anlamda sizleri nasıl etkileyeceğini anlattık. Kavuşumun gerçekleştiği ev konularıyla ilgili açıklamalar yaptıktan sonra bu kavuşumun diğer ev ve gezegenlerle yaptığı açıları değerlendirdik. Peki bu önemli kavuşum sizleri nasıl etkileyecek? Satürn-Jüpiter kavuşumu haritanızın 12. evinde gerçekleşiyor. Yıl içerisinde 15 Mayıs'a kadar iç dünyanız, psikolojik durumunuz, kimseye açmadığınız sırlarınız, karşılıksız yapılan yardımlar, yurt dışı bağlantılı ticari faaliyetleriniz ve yurt dışında yaşam gibi konularda çok şanslısınız. Bununla beraber 12. ev 6. eve baktığı için 6. ev konularıyla ilgili de şanslı olduğunuzu söyleyebiliriz. Günlük rutinleriniz, iş yeriniz, çalışma ortamınız, çalışma arkadaşlarınız ve çalışanlarınız, evcil hayvanlarınız, aynı zamanda sağlığınız konusunda da şanslı fırsatlarla karşılaşacaksınız. Bu süreçte hayatınızdan birçok insan çıkabilir. Aslında Jüpiter yeni başlangıçlar yapabilmeniz için sizi hazırlamaya çalışıyor. O halde şunu unutmamalısınız ki Jüpiter hayatınıza faydası olan kişileri getirecek, zararı dokunanları ise yaşamınızdan çıkaracaktır. O nedenle arkanıza bakıp sorgulamadan bunların bir anlamı olduğunu bilerek ilerlemeye devam etmelisiniz. 15 Mayıs 30 Temmuz tarihleri arasında Jüpiter burcunuza yani birinci evinize geçecek. Ve siz de sözünü ettiğimiz bu konularla ilgili Satürn'le baş başa kalıp zorlanabileceksiniz. Ancak Jüpiter burcunuzdayken yani birinci evinizdeyken 15 Mayıs 30 Temmuz tarihleri arasında Jüpiter'in 2022'deki seyri esnasında gerçekleşecek olan olay ve durumlar hakkında işaretleri de almış olacaksınız. Satürn ve Jüpiter'in Kova burcunda kavuşumda olduğu süre boyunca hayatınıza giren her şey kalıcı olacak veya hayatınızda uzun yıllar yer alacaktır. O nedenle bu süreçte karşılaştığınız her türlü olay, durum veya kişi çok anlamlı olacaktır.
Eğer hayatınızda önemli bir dönemece geldiğinizi düşünüyor ve bununla ilgili bir adım atmak istiyorsanız bu süreci mutlaka değerlendirmelisiniz. Gökyüzü görünümleri zorluklara işaret etse de kalıcı ve sağlam yapılar kurulacağı için her şeye rağmen adımlar atıp girişimde bulunmak daha doğru olacaktır. Bu konuda destekleneceğinizi bilmelisiniz. Hayatınızla ilgili engel teşkil eden konularda adım atıp gerekirse bitmesi gerekeni bitirmek ve gitmesi gerekene de yol vermek en doğrusu olacaktır. Ancak bu noktada bütün videolarımızda üstüne basa basa söylediğimiz gibi Satürn ve Jüpiter'in karma ile ilişkili olduğunu unutmamalı ve olumlu sonuçlar almak istiyorsanız etik ve vicdani değerlere uygun bir şekilde hareket etmelisiniz. Sevgili balıklar, 12. ev hastalıklarla ilgili olduğundan bilmediğiniz, farkında olmadığınız bir rahatsızlığınız varsa bu süreçte ortaya çıkabilir. Jüpiter bu sorunu çözmek üzere gün yüzüne çıkaracaktır. O nedenle bu sorunu ihmal edip çözüm için yapılacakları ertelememelisiniz. Şans sizden yanayken bu sorunu çözmelisiniz. Çünkü 2022'de Satürn 12. evinizde tek başına kalacak ve sizi zorlayacaktır. Yurt dışında yaşayanlar veya yurt dışı bağlantılı iş yapanlar için bu kavuşum ekstra şans anlamına geliyor. An haritasına baktığımız zaman Satürn-Jüpiter kavuşumunun ikinci evinize üçgen yaptığını görüyoruz. Bu da işinizle ilgili kazancınızı arttırmanız, yeni bir iş bulma veya daha iyi gelir getirebilecek bir işe girme şeklinde şanslı ve güzel fırsatlarla karşılaşacağınızı gösteriyor. Aynı zamanda bu fırsatlar ailenizle iyi vakit geçireceğiniz ortamlar yaratma anlamında da size fırsatlar sunacaktır. Satürn-Jüpiter kavuşumu haritanızın 10. evine de üçgen yapıyor. Dolayısıyla statünüz, kariyeriniz, otorite figürleri, yöneticileriniz ve babanızla ilişkileriniz konusunda şans ve fırsatlarla karşılaşacağınızı söyleyebiliriz. Bu kavuşum 8. evinize de üçgen yapıyor. Krediler, borç, alacak verecek konularıyla ilgili de güzel fırsatlarla karşılaşacağınızı söyleyebiliriz. Mirasla ilgili sorunlarınız varsa bunlar da iyi anlamda bir sonuca bağlanacaktır. Ameliyat gibi operasyon gerektiren sağlık sorunlarınız varsa bunları da çözme yolunda güzel fırsatlar bulabileceksiniz. Çok zor durumda kaldığınız konularla ilgili de çözümler önünüze gelebilecek. Emeklilik bekleyenler de bu yıl emekli olabilecek.
An haritasına baktığımızda Satürn-Jüpiter kavuşumunun 4. evinize de üçgen yaptığını görüyoruz. Dolayısıyla ev ve aile ortamınız, ebeveynlerinizle ilişkileriniz, emlak konuları ve evliliğinizle ilgili de şanslı olacağınızı söyleyebiliriz. Söz gelimi bu süreçte ebeveynlerinizle veya eşinizle aranızda sorunlarınız varsa bunları çözebilir, ilişkinizi onarıp yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Bazı balıklar da bu süreçte evlenebilir ve buna bağlı olarak da yer değişikliği yapabilir. Bu noktada bulunacağınız girişimlerle ilgili de bir uyarıda bulunmak istiyoruz. 15 Mayıs'la 30 Temmuz arasındaki süreçte Jüpiter Balık burcunda olacağından dolayı yapacağınız girişimler kalıcı sonuçlar getirmeyebilecek. O nedenle girişimlerinizi elinizdeyse o tarihlere denk getirmemeye çalışmalısınız. Sevgili balıklar, tutulmalar yıl boyunca haritanızın 4. ve 10. ev aksında gerçekleşecek. Kuzey Ay düğümünün 5 Haziran 2020'de İkizler Burcu'na geçmesiyle birlikte bu etkiyi almaya başladınız. Tutulmalar ektiğini biçme dönemlerine işaret ettiğinden bu dönemlerde hak edilişleri alacağınızı, karmik ve kadersel olaylarla karşılaşacağınızı söyleyebiliriz. 26 Mayıs'ta 5 derece Yay burcunda gerçekleşecek olan tam ay tutulması haritanızın 10. evine düşüyor. Dolayısıyla sosyal statünüz, kariyeriniz, otorite figürleri ve babanızla ilgili konularda karşılaşacağınız gelişmeler önemli bir kapanış yapmanızı sağlayacak. Tutulma anında yöneticiniz Jüpiter burcunuzda olacak. Ancak Jüpiter gökyüzünde oluşan büyük karenin önemli bir ayağında bulunacak. Bu durum ortaklarınız, eşiniz, aileniz ve kendi isteklerinizle ilgili büyük bir baskı ve gerilim söz konusu olabileceğini gösteriyor. Fakat öte yandan bu sırada en büyük hayallerinizi gerçekleştirebileceğiniz ölçüde büyük bir fırsatla karşılaşacağınızı belirtelim. Bu fırsat gerginlik kaynağının temellerinden biri olabilecek. Bu fırsatı nasıl değerlendireceğiniz konusunda ortaklarınız, eşiniz veya ailenizle aranızda fikir ayrılıkları oluşabilecek. Bu noktada hemen karar vermemeli, durup düşünmek için kendinize en az birkaç günlük bir süre tanımalı, sonra karar vermelisiniz. Bu noktada özellikle yapmanız gereken şey, Kuzey Ay düğümünün gereklerini yerine getirmek olmalıdır. Önce geçmişten gelen köklü sorunları çözmeli, sonra da kendi istek ve hayallerinizin peşinden gitmelisiniz.
10 Haziran'da 19 derece İkizler Burcu'nda bir halkalı güneş tutulması gerçekleşecek. Bu tutulma haritanızın 4. evine düşüyor. Bu da aileniz, yuvanız, miras, ev alım satımı veya taşınma konularında size fırsatlar geleceğini gösteriyor. Bu konularla ilgili köklerinizi sağlamlaştırma yönünde girişimlerde bulunabilirsiniz. 19 Kasım'da 27 derece Boğa burcunda gerçekleşecek olan kısmi ay tutulması haritanızın 3. evine düşüyor. Kardeşleriniz, yakın çevreniz, ticarete dayalı işleriniz, iletişim, haberleşme gibi konularda 9 yıl önce başlattığınız veya yarım bıraktığınız konularda bir tamamlanma ve kapanış yaşayacaksınız. Uranüs artık bu konularla ilgili eski davranış tarzınızı değiştirmenizi ve yakın çevrenizle ilişkilerinizi yeniden yapılandırmanızı istiyordu. Eğer bu değişiklikleri yapmaya başladıysanız bu süreç zaten size zor gelmeyecektir. 4 Aralık'ta 12 derece Yay burcunda gerçekleşecek olan tam güneş tutulması haritanızın 10. evinde olacak. Böylece statünüz, kariyeriniz, otorite figürleriyle veya babanızla ilişkileriniz konusunda etki alacak ve yeni başlangıçlar yapacaksınız. Son 2 yıldır ikizler yay tutulmaları boyunca gerekeni yapmışsanız büyük hayalleriniz, varmak istediğiniz konuma ulaşma anlamında çok şanslı olacağınız bir sürece girdiğinizi söyleyebiliriz. Bu konularda büyük fırsatlarla karşılaşacaksınız. Bu hedefleriniz kariyer, iş, evlilik veya aile ile ilgili olabilir. 2020 ve 21'in kapanışını bu tutulmayla yapacaksınız. Bu süreçte öğrendiklerinizi uygulamanız yönünde fırsatlarla karşılaşacaksınız. Sözünü ettiğimiz bu konularla ilgili yıl boyunca etki alacağınızdan dolayı bu tutulmaların gerçekleşeceği tarihlerden bir ay öncesi ve bir ay sonrasında önemli fırsatlarla karşılaşıp önemli bitişler yaşayacak ve ciddi anlamda etkileneceksiniz. Tutulmalardan önce yaşadıklarınıza farkındalıkla bakıp ipuçlarını takip etmeye çalışmalısınız. O zaman sizin için evrenin ne getirmeye çalıştığını daha iyi anlayabilir ve hayatınıza en iyi şekilde yön verebilirsiniz. Sevgili balıklar, önümüzdeki birkaç yıl boyunca hiçbir şekilde işi şansa bırakmayın. Şanslıyım, nasılsa fırsatlar gelir diye düşünmeyin. Çünkü Satürn sizden çalışmanızı istiyor. Eğer bunu yaparsanız, çalışırsanız hem büyük fırsatları yakalayabilecek hem de kurduğunuz bu yapıları kalıcı kılabileceksiniz.
Yılın değerlendirmesini yaparken Merkür gerilemelerini de unutmamalıyız. Merkür 2021'de 3 kez gerileyecek. Merkür gerilemelerinin olduğu dönemlerde genelde yarım kalan plan ve projeleri gözden geçirme, eksikleri giderip tamamlama yönünde girişimlerde bulunmak daha doğrudur. Bu dönemler yeni başlangıçlar yapma anlamında uygun süreçler değildir. O nedenle zorunlu olmadıkça yeni bir başlangıç yapılmamalıdır. Merkür gerilemeleri iletişimle ilgili sorunlara da işaret edeceğinden konuşma tarzımıza dikkat etmeli, yanlış anlaşılmalar olabileceğini de hesaba katmalıyız. İyice dinleyip anlamadan önemli kararlar vermemeli, anlaşma ve sözleşme, evlilik, boşanma gibi konularda imza atarken birkaç kez gözden geçirip ondan sonra imza atılmalı. Şimdi Merkür'ün hangi tarihlerde ve haritanızın hangi evinde gerileyeceğine bakalım. Merkür'ün ilk gerilemesi 29 Ocak'ta 26 derece Kova burcunda başlayacak. Bu gerileme haritanızın 12. evinde gerçekleşecek. Merkür'ün ikinci gerilemesi 24 Mayıs'ta 24 derece İkizler'de başlayacak. Gerileme haritanızın 4. evinde gerçekleşiyor. Merkür'ün son gerilemesi ise 24 Eylül'de 24 derece Terazi burcunda olacak. Dolayısıyla bu gerileme haritanızın 8. evinde gerçekleşecek. Bu bilgilerden hareketle Merkür gerileme dönemlerinde özellikle hangi temaların önünüze geleceğini ve hangi konularla ilgili aksaklık veya sorunlarla karşılaşacağınızı tahmin edebilirsiniz. Sevgili takipçilerimiz, dileriz yeni yılda bolluk ve bereket bir çağlayan gibi hayatınıza aksın. Ve dileriz hayatınızdan sağlık, mutluluk, huzur ve şans eksik olmasın. Yıl boyunca sevgiyle ve ilgiyle bizleri takip ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bundan sonra yepyeni videolarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Umarız bu videomuzu beğenmişsinizdir. Görüşleriniz bizler için çok değerli. Bu anlamda görüş, istek ve önerilerinizi videonun altındaki yorum bölümüne yazarsanız çok mutlu oluruz. Danışmanlık almak veya online astroloji eğitimlerimize katılmak için açıklamalar bölümünde yer alan iletişim numaramızdan bize ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup en yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.